Ne oluyor? Ne oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Yaşlı kadının sesine ne oldu? Ne oluyor? Yaşlı kadın, senin büyücü olduğunu biliyorum. Yani öğrendim biliyorsun. Ama neden böyle davranıyorsun? Florya, bu yaşlı kadın aslında kötü bir büyücü. Büyücülerin kötüsü de olur. Ben de bir büyücüyüm. Benim sihirlerim elinden alınmadığı için yaşlı kadını birazcık durdurdum. Yani yaşlı kadını istediğimiz kadar durdurabiliriz. Neden başından beri bunu yapmıyorum dersen, yaşlı kadını her zaman kontrol ederim. Yaşlı kadın bir kötülük, bir yaramazlık yapıyor mu diye bakarım. Yaşlı kadın bir çocuk değil. Aslında o yaşlı birisi de değil. Genç birisi. Yani 70 yaşındaydı. Sonra çocukları zehirleyerek beni de zehirlemeye çalıştı bu arada. Ben kurtuldum. Çocukları elmasıyla kandırarak onu evinde bırakıp bir gün aileni götüreceğim deyip seni kandırıp böyle sana zehirli bir yemek verecekti ve seni ruhunu ve güzelliğini çalacaktı. Yüzündeki ve ellerindeki buruşukluklar bunun yüzünden. Kızı avukat falan değil. Kızı yok. Tek. Çocukları hiç sevmez. Çocuklardan nefret eder. Çocukların sonuna gelmesini ister. Ama o da bir çocuktu zaten. Neyse, bunları geç. Şimdi yaşlı kadın durduğu için hızlı bir şekilde seni buradan götürmem gerekiyor. Yani böyle hemen gitmemiz gerekiyor. Hiçbir şey anlamıyorum. Bütün bunlar nasıl oluyor? Yani çok kafam karıştı. Yani bu yaşlı kadın aslında yaşlı kadın değil, genç birisi ha? Evet, bu aslında yaşlı bir kadın değil, genç birisi. Kendini güzelleştire güzelleştire böyle kendini güzelleştirmeye çalışıyor. Sonra da yaşlı kılığına girip çocukları kandırıyor. Biliyorsun ki o da bir büyücü. Ama her büyücü iyi değildir Florya. Bunu bil lütfen. Ve her büyücü ya da her insana oyununa gelme. Ama ben şöyle düşünmüştüm. Yaşlı bir kadından ne beklersin ki? Yaşlı. Yani yaşlı bir kadın sonuçta artık büyümüş, yaşlanmış yani. İşte herkese güvenmeyeceksin bu hayatta. Bak, birçok kişi haberleri görmüyor musun? Birçok kişi, birçok çocuk yaşlı kadın, aa yaşlı kadın, aa küçüğü ya büyük bir kadın diye diye evinde öldürüyorlar yani. Böyle şeyler de olabilir ya da mesela biz büyücüler zehirleyerek kullanırız bunları, öldürerek değil. Büyücüler için öldürmek zor iştir. Ama büyücüler için zehirlemek, güzelliğini çalmak, onların güzelliğini çalıp ölü bırakmak Çok iyi bir iştir. Neyse Florya, uzun uzun sana saklanacağımız yerde anlatırım. Haydi gidelim buradan Florya. Gidelim. Geliyorum. Gel, gel bakalım. Hadi inelim. Ya ben gerçekten çok korkuyorum. Sen de korkuyor musun? Ben korkmuyorum. Yaşlı kadının böyle şeyler yapmasına çok alışığım. Yani ben zaten bir sürü çocuk kurtardım. Aa, cidden mi? Bir sürü mü çocuk kurtarıyorsunuz? Evet, o yaşlı kadın beni aldığına çok pişman oldu. Çünkü benim de bir ailem büyücü olduğu için bana büyücü olacağımı söylemişti. Ben bu yüzden önceden sihir okullarına ya da sihir kurslarına gittim. Aa, cidden mi? Evet, cidden. Hadi o zaman beraber gidelim. <laughs> Hadi çıkalım. Sana bir şey söyleyeceğim. Ben senden herkese güvenmemem gerektiğini öğrendim. Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Sana güvenebilir miyim? Sen iyi bir dost musun? Benim için iyi bir arkadaş mısın? Yani ben biraz saf bir kız olduğum için herkese güveniyorum işte. Yani koca koca abilere bile güveniyorum. Öyle anlatayım. Yani şöyle anlatayım. Ayılar benim en yakın dostumdur. Ayılara bile çok güvenirim yani. O kadar diyeyim anne. Örümceklere bile yani. İnsanlar örümcek görünce korkar değil mi? Benim yanıma kene gelse ben onu öperim, koklarım. Öyle o kadar saf bir çocuğum yani. Kene yapıştım mı almam. Yapışsın derim, doğası derim, öyle derim. Yani ölerim sonrasında en fazla ne olabilir ki derim. Böyle saf bir çocuğum işte. Evet, birazcık safmışsın. Evet, biraz daha burada kalabiliriz. Burada kalalım ve sonra gideriz zaten. Evet, bana güvenebilirsin. İstersen güvenmek zorunda değilsin. Bu anlattıklarımdan sonra insanlara güvenmen çok zor olacak. Ben böyle dersleri aldığım zaman aileme bile güvenmekte zorluk çektiğim oluyordu. Ama aileme zaten sonsuz güveniyorum. Ailene güvenmelisin Florya. Yani senin ailen bence çok iyidir. Seni iyi yetiştiriyorlar. İyi kalpli yetiştiriyorlar. Yani ay gider misin? Yani iyi kalpli olmasan neden böyle olsun ki yani? İyi kalpli olmasın ailen kötü olurdu. Neyse, bunları geç. Birkaç dakika daha burada kalalım. Yaşlı kadının şu anda durma özelliği çıktı. Yaşlı kadın her an bizi bulabilir. Zaten ben her çocukları kaçırdığım zaman, yani kaçırdığım zaman derken çocukları yaşlı kadının elinden götürdüğüm zaman hep buraya geldiğimi o yaşlı kadın biliyor. Her an gelebilir. Sihir güçleriyle bizi görebilir. O zaman hadi gel. Beni takip et. Kalk ayağa gidelim.
Aa, peki. Bu arada adın neydi? Benim adım Darcy. Aa, çok güzel bir adım var Darcy. Ah, Darcy'ydi değil mi? Evet, Darcy. Darcy bir peri ismi. Periler dünyasında popüler isimler vardır. Yani çok fazla koyulan isimler. Onlardan birisi de Darcy'dir. Florya'yı hiç daha önce duymamıştım. Evet Darcy, Florya ismi çok nadir bir isimmiş. Benim eski çöp, beni yani çöpte bırakan ailem de onlar da peri olduğu için benim adımı peri adlarından koymuş. Ha, geçemedim, sen geçtin. Neyse ben de şöyle geleyim. Yaşlı kadının bizi görme ihtimali var. Şöyle söyleyeyim. Benim özel güçlerim olduğu için yaşlı kadının bizi göremeyeceği bir görünmezlik sihiri yapacağım. Evet, senin de özel güçlerin var değil mi? Evet Darcy, benim de özel güçlerim var. Ama özel güçlerimi Yüce Onos beni birisi dışarıda gördüğü için özel güçlerimi elimden aldı. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ah Florya, gerçekten çok kötü bir şey bu. Neyse, ben seni ışınlarım. Bir yerlere götürürüm. Ah, yaşlı kadın geliyor. Yaşlı kadın geliyor. Kaç Florya, buraya gel. Geliyorum. Sanırım yerimizi görmüş. Burada mısın? Ah, tamam, sen arka tarafa geçtin değil mi? Ben de buradayım. Florya buraya gel. Peki geliyorum. Şurada kalayım. Şimdi seni ışınlayacağım. Yanıma gel. Geldin mi? Evet. Yanımda seni ışınlarken gözlerini kapatman gerekiyor. 3, 2, 1. Gözler. Yaşlı kadın bizim peşimizi bırakmayacak gibi gözüküyor. Yaşlı kadının beynini okuduğuma göre bizim şu anda nerede olduğumuzu biliyor. Çünkü yaşlı kadın küçüklüğünden büyüyene kadar çok fazla eğitim aldığını biliyorum. Neyse, o zaman yaşlı kadın... Flora! Ben kiminle konuşuyorum? Flora! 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 Ah, neredesin? Demek ki ışınlanırken gözlerini açtı ve benim ışınlanacağım yere gelemedi. Flora, yaşlı kadın da onu burada buldu. Ben kime ne anlatıyorum ki? Etrafıma bakmadan karşıma bakarak bir şeyler anlatmaya çalıştım. Florya'nın evi nerede? Hiçbir fikrim yok. Ah, Florya'yı bulmam gerekiyor. Yaşlı kadın onu gene kaçırırsa ne yapacağım? Ya Florya'yı bir şeyler yapmaya çalışırsa, ona zorla yemek yedirirse hemen bulunduğumuz yere gitmem lazım. Işınlanayım.
Evet geldim. Aa, Flora, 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 beni duyuyor musun? Flora yok. Dashi Florya'yı bulamaz. Çok endişelenir. Florya'yı her yerde yaşlı kadının beynini okuyarak, Florya'nın beynini okuyarak, düşünerek Florya nereye gidebilir? Yaşlı kadının evine görünmez olarak ışınlanarak her yere baktı. Ama Florya'yı hiçbir yerde bulamadı. Son bir seçeneği kalmıştı. Dünyanın yukarısına çıkıp Florya'nın nerede olduğunu gözleriyle tespit etmek, yani bakmak. Biliyorsunuz ki perilerin gözleri üstün, yani çok iyi gözler olduğu için Florya'nın bir gözleriyle baktığında beynindeki kişinin nerede olduğunu görebilirler. Ama bunun için uzaya çıkmaları gerek. Eğer Dashi uzaya çıkarsa periler evet uzaydan geri dönebilir. Ama büyük periler uzaydan kolayca geri dönebilir. Küçük periler bunu çok iyi yapamaz. Bunu ailesine söyleyemez. Ailesi Dashi'nin tehlikeye gireceğini düşünüp ya da kendilerine bir şey olacağını düşünüp Florya'yı kurtarmak istemediklerini düşüneceği için yapacak hiçbir şey yoktur. Yüce Onos Dashi'yi yaşlı kadın yakaladığından beri, yaşlı kadın Dashi'yi yakaladığından beri Yüce Onos Dashi'yi görevlendirmiştir. O yaşlı kadın evini gözetleme göreviydi. Bir sonraki bölümde Dashi belki de uzaya çıkacak ya da Florya'yı ölüme terk edecek. Bir sonraki bölüm yarın. Takipte kalın.